Herkese merhabalar hanımlar. Oya Sanatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yine bugün sizlerle arkadaşlar şahane bomba gibi bir model yapacağız. Ama videoma geçmeden önce kanalıma abone değilseniz videonun sağ alt kısmında abone ol butonuna tıklarsanız kanalıma ücretsiz bir şekilde hem abone olursunuz hem de destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Yine aynı şekilde zil işaretini aktifleştirirseniz paylaştığım bütün videolardan anında sizlere bildirim gelecektir. Şimdi arkadaşlar burada pek alışık olmadığımız bir yazmanın desenleri var. Şöyle ahtapot kolu gibi duruyor bunlar arkadaşlar. Ama gerçekten yazmanın renkleri uyumu şahane. Böyle böyle bir desenli, şöyle küçük yeşil dalları var. Bir de böyle değişik modelleri var arkadaşlar bunların. Ana rengi şeker pembesidir. Birazcık ışıktan dolayı soluk çıkabilir. Ama yazmamın ana rengi şeker pembesi arkadaşlar. Şimdi dilerseniz şöyle içerisini de açıp sizlere göstereyim. Yazmamın markası Cenk'tir arkadaşlar. Cenk'in desenli yazmalarından ve yeni sezon yazmalarından almak isteyen arkadaşlarımız bunları her yerden alıp yapabilirler. Şöyle içerisini de göstereyim. Bakın şu yeşil detayları. Ben yazmamın zaten ana rengini şöyle alt zeminini yeşil gideceğim. Çünkü yeşilleri bayağı göz önünde. Daha sonra modelimizi renklendireceğiz. Evet, içerisi arkadaşlar yazmamızın bu şekilde yine şöyle yoğun desenleri olan, fazla bir boşluğu olmayan, bakın böyle damlaları olan şahane bir yazma. Yine şöyle göstereyim. Böyle desenli arkadaşlar. Dediğim gibi böyle yazmalara fazla alışık değiliz. Şöyle göstermiş olayım sizlere de. İçerisine de kullanacak olduğum iplerim şunlar. Bu ipleri kullanacağım. İplerim Altın Başak polyester ipidir arkadaşlar. Bir de şunları kullanacağım. Şöyle renk ayarlaması da yapalım. Bunu arkadaşlar tonlama olarak yapacağız. Çünkü yazmanın her rengini kullanmayacağız arkadaşlar. O yüzden ben şöyle burayı da tonlama olarak griye uydurdum. Bu zaten kendi rengi. Bir de şöyle bu beyazı şu aralarında var arkadaşlar. Oraya kullanacağım. Bir de böyle bir yeşilim var. Bu sadece arkadaşlar çizmeli.
Şöyle numarasını da sizlere göstereyim. Bunu birçok videomda kullanmışımdır zaten. Çizmeli polyester dokuz yüz bir numara. Bu da zaten bitmek üzere arkadaşlar. Onu da şöyle yeşil kısımlarına kullanacağım. Şimdi arkadaşlar kullanacak olduğum iplerim bunlar. Şimdi dilerseniz videomuza geçebiliriz. Bugünlerimize elhamdülillah çok şükür diyelim. Bismillahirrahmanirrahim da diyerek videomuzun yapım aşamasına geçelim arkadaşlar. Şimdi ben burada birazcık zürafa yapmıştım. Onu arıyorum. Zürafamı arkadaşlar şöyle alt zeminini ben yeşil gideceğim. Çünkü yazmamın içerisinde göz, göze batacak şekilde yeşil var. O yüzden kendi renginden gitmeyeceğim. Şimdi şöyle yeşil ipimi de alıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle birazcık daha yakınlaştırayım. Şimdi burada arkadaşlar en baştakini bırakacağım. Şu kenar kısmında modelimiz durmasın diye bir yanındakine iğnemi batırıp ipimi buraya sabitliyorum. Şimdi yanındaki zürafaya batıyorum. Burada bir tane zürafa yapacağım. Bu modeli herkes rahatlıkla yapabilir arkadaşlar. Böyle çok aşırı zorlayıcı bir model değil. İsteyen arkadaşlarımız gönül rahatlığıyla yapabilirler. Şimdi buradan bir tane daha yapıyorum. Tekrar bu zürafama geri dönüyorum. Şöyle en sol taraftan düğümümü sıkıştırıyorum. Şimdi bu yuvanın içerisine iki tane küçük zürafa yapıyorum. Tekrar en baştaki zürafama geri dönüyorum. Yine buraya bir artırma yaparak zürafa sayımı üçe çıkartıyorum arkadaşlar. iki. Aynı yuvaya batıyorum ve zürafa sayımı üçe çıkartmış oluyorum. Şimdi tekrar buradan geriye dönüyorum.
Aynı yuvanın içerisine batarak burada da zürafa sayılarımız dört olacak arkadaşlar. Sağda ve solda birer tane artırıyoruz. Sayımız dört oluncaya kadar bu şekilde devam ediyorum. Yine aynı yuvaya battım ve zürafa sayımı dörde çıkarttım. Bu şekilde şimdi şu en dibindeki yuvanın içerisine iniyorum. Şöyle birazcık sıkıştırarak. Şimdi buradan yanındaki zürafaya iniyorum. Tekrar yanındaki zürafaya batarak burada da bir tane zürafa yapıyorum. Buradaki zürafayı yapmıştık arkadaşlar. Şimdi ona geri dönüyorum. Bu yaprağın aynısını da buraya yapacağız. Önce iki tane zürafa yapıyorum. Tekrar baştaki zürafama geri dönüyorum. Yine aynı yuvaya batıyorum. Tekrar yanındaki zürafaya batarak ikinci zürafamı da yaptım. Söylediğim gibi arkadaşlar, modelimiz fazla zor bir model değil. Herkesin gönül rahatlığıyla yapabileceği bir model. İnşallah severek yaparsınız. Yine aynı yuvaya batıyorum. Bu sonuncu sıram arkadaşlar. dört tane zürafa yapacağım. Daha sonra ara motif olarak orayı da nasıl yaptığımı bir sefer göstereceğim. Ondan sonra da modelimizi koyacağız. Şimdi dört tane daha zürafamı yaptım. İpimi buradaki dibindeki zürafaya batıyorum.
Bu şekilde. Şimdi buradan yanındaki zürafaya batıyorum. bir, iki, üç, dört. Şimdi beşinci zürafamı yapıyorum. Bunu arkadaşlar model yapacağız. Bu da bizim ara modelimiz olacak. Şimdi buradan zürafaya geri dönüyorum. Şöyle en köşeden düğümümü sıkıştırıyorum. Aynı yuvanın içerisine batarak iki tane küçük zürafa yapıyorum. Tekrar baştaki zürafaya geri dönüyorum. Aynı yuvaya batarak burada bir tane artırma yapıyorum. Tekrar yanındakine batıyorum. Bu ara motiflerde arkadaşlar şu zürafalarımız üç tane olacak. Bu da üçüncü. Bu üçüncü zürafam arkadaşlar. Şimdi buradan bir taneyi boş bırakıyorum. İkinci zürafamın içerisine batarak ipimi buraya alıyorum. Bu şekilde. Şimdi şu üst modelimizi koyalım arkadaşlar. Daha sonra aralardaki pırpırları yapacağız. Bu ipimi burada kesiyorum. Şimdi beyaz ipimi alıyorum. Şu yazmamın zaten içerisinde beyazlar vardı. O yüzden beyazı da kullanacağım. Şu, bakın şuradaki zürafanın içerisine batıyorum. İpimi buraya sabitliyorum. Buradan da bu en baştakini alıyorum. Bakın bu şekilde buraya bir tane köprü yapıyorum. Çok büyük olmasın köprümüz arkadaşlar. Şu boyut yeterli olacaktır. Buradan tekrar buradaki zürafaya geri dönüyorum. Köprümü çift katlı yaptım.
Şimdi köprünün içerisine batarak buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Aynı yuvanın içerisine batıyorum ve buraya bir tane pırpır yapıyorum. Şöyle ayarlayarak tekrar aynı yuvaya batıyorum. Yine aynı boylarda bir tane daha pırpır yapıyorum. Şimdi arkadaşlar şu boylarda pırpırlarınızı yapın. yedi tane pırpır olacak şekilde devam edelim. üç, dört, beş, altı, bu da sonuncu pırpırım olacak ve yedi. Şimdi ipimi burada kesiyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle koyu ipimi alıyorum. Şu en baştaki pırpırımın içerisine batarak ipimi buraya sabitliyorum. Tekrar yanındakine batıyorum. Buradaki zürafaları ayarlarken arkadaşlar pırpırlarımız bozulmayacak şekilde aralarını ayarlayabilirsiniz. Şimdi bu sırayı da böyle zürafa yaparak tamamlayacağız. Yanındakine batıyorum. Tekrar yanındakine batarak sonuncu pırpırımı da yaptım. Şimdi buradan oyamı ters çeviriyorum. Şu en baştaki zürafaya batıyorum. Şu kenardan da bir tane bu şekilde zürafa yapıyorum. Tekrar yanındaki zürafaya batıyorum. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayacağız.
Şimdi bu en sondakini arkadaşlar, en sondakine çift batacağız. Şimdi aynı yuvaya batarak buraya bir tane daha zürafa yapıyorum. Şimdi oyamı düz çevirerek en baştaki arkadaşlar zürafaya batıyorum ve buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Tekrar aynı yuvaya batıyorum ve buraya bir tane küçük pırpır yapıyorum. Yukarıya çıkıyorum. Tekrar buradan oyamın dibine giriyorum. Bakın bu şekilde buraya bir tane sinek kanadı yaptık. Tekrar aynı yuvaya giriyorum. Burada arkadaşlar iki tane sinek kanadımız olacak. Tekrar yukarıya çıkıyorum. Tekrar buradan sinek kanadının dibine ipimi alıyorum. Şimdi bu yanındaki zürafaya batarak burayı boş bırakacağız arkadaşlar. Buraya hiçbir işlem yapmayacağız. Şimdi yanındakine batıyorum. Tekrar buraya geri dönüyorum. Aynı yuvaya batıyorum. Bir tane sinek kanadı da burada yapacağım arkadaşlar. Şimdi tekrar yukarıya çıkıyorum. Yine buradan aynı yuvaya battım. Çünkü ikinci sinek kanadımı da aynı şekilde yapacağım. Şöyle ayarlayarak yine yanındaki zürafaya batıyorum.
Tekrar sırada gelen zürafaya batarak burada da bir tane zürafa yapıyorum. Şöyle ipimin esnekliğini alayım. Burada yapmış olduğumuz zürafaya geri dönüyorum. Aynı yuvaya batarak iki tane sinek kanadı da buraya yapacağız. Tekrar aşağıya iniyorum. Aynı yuvaya batarak ikinci sinek kanadımı yapacağım. Yine bir sonraki zürafaya geçiyorum. Şimdi en sondaki zürafaya batarak son iki tane sinek kanadımız kaldı. Onları da yapacağız arkadaşlar. Daha sonra şu ara kısımlarında olan pırpırlarımızı anlatacağım. Son bir tane sinek kanadımı da yapıyorum. Şimdi arkadaşlar burayı da bitirdim. Şu kenardan ipimi kesiyorum. Şimdi yazmamın kendi rengini alarak pırpır anlatacağım. Bakın modelim böyle oldu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Modelimiz bu şekilde. Şimdi şu aradaki pırpırı söyleyeyim sizlere. Buradaki yuvanın içerisine ipimi sabitliyorum. Yine aynı yuvaya batarak buraya bir tane küçük zürafa boyutunda olacak arkadaşlar. Fazla büyük değil. Şöyle aynı yuvaya tekrar battım. Burada da ikinci zürafa boyutunda pırpırımı da yaptım.
Şöyle buradan iplerimi temizleyeyim. Bakın arkadaşlar, oyamız böyle oldu. Şimdi bundan birkaç tane daha yapalım. Daha sonra tekrar gelelim arkadaşlar. Evet, birkaç tane daha yaptım. Şu ara kısımlarını arkadaşlar ara motif olarak üç tane motif koydum. Şöyle buradan da üç tane zürafa yaptım. Üçüncüye tekrar bu modeli koydum. Şöyle yakından göstereyim. Oyam bu şekilde oldu arkadaşlar. İnşallah modelimi beğenmişsinizdir. Lütfen bana yorum yaparak, beğeni yaparak bunları bildirebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Yine kağıt gibi bir duruşu var. Hiçbir bozulma yok arkadaşlar. Yine yazmama uyum sağladığını düşünüyorum. Sizler de aynı şeyi düşünüyorsanız bana bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Öyle. Bu modeli suni ipeklerle yapabilirsiniz. Onunla da gayet güzel durur. Ekran resmi almak isteyen arkadaşlarımız alabilirler. Şimdi arkadaşlar ben bu modeli şöyle soldan başlayarak sağa doğru gittim. Şimdi sağdan sola giden arkadaşlarımıza da modeli bu şekilde göstermiş olayım. Onun da duruşu bu şekilde olacaktır. Şöyle. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğenip yaparsanız beni gayet memnun edersiniz. Yapacaksanız da bana yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. İzleyen arkadaşlarıma sonsuz teşekkürler ediyorum. Şöyle yine tekrar göstereyim. Yazmam da zaten bu şekildeydi. Tekrar almak isteyen arkadaşlarımız, beğenen arkadaşlarımız varsa alabilirler. Yazma pek alışık olmadığımız yazmalardan arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Modelim de yine bu şekilde İnşallah sizlere de faydalı bir video olmuştur. Söylediğim gibi arkadaşlar, eğer yapan arkadaşlarımız veya yapacak olan arkadaşlarımız varsa bunu bana yorumlarda belirtirlerse çok sevinirim. Muhakkak beğenilerinizi bekliyorum. Bu şekilde bana destek de olabilirsiniz. Şimdiden yapacak olan arkadaşlarımız varsa onlara kolaylıklar diliyorum. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum arkadaşlar. Yine bir sonraki videomda muhteşem modellerle ve yazmalarla görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun.